Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Kartondan kahraman. Ortadoğu İran'ı bu şekilde tanımlıyor. Bunun sebebi de Filistin'de binlerce masumun kanına giren, kendi komutanlarını öldüren Amerika ve İsrail'e basit birkaç söylem dışında herhangi bir yaptırımı olmaması. Ta ki dün geceye kadar. İsrail'e düzenlenen hava saldırıları İran'ın yerle bir olan imajını toparlamaya yetmedi. Öyle ki sosyal medyada yüzlerce danışıklı dövüş yorumları yapıldı. Neden mi? İran'ın gönderdiği kamikaze İHA'lar sebebiyle. Çünkü bu İHA'ların İran'dan havalanıp hedefe ulaşması tam sekiz saat sürüyor. İran'dan ateşlenen bazı mühimmatların İsrail'e ulaşma süreleri şöyle: Balistik füze on iki dakika, seyir füzesi iki saat, kamikaze İHA sekiz saat. Gelin sizinle İran'ın sözde hava savunma sistemini yormak için İsrail'e gönderdiği İHA'ların özelliklerine bir göz atalım. Biliyorsunuz ki dronların maliyeti hayli düşük ve milyonlarca dolarlık sistemleri birkaç yüz bin dolara yerle bir edecek kabiliyete sahipler. Shahed yüz otuz altı da tam olarak bu donanıma sahip. Bu kamikaze İHA Ukrayna-Rusya savaşının patlak vermesiyle kendisinden sıkça söz ettirmişti. Shahed yüz otuz altı aslında hava savunma sistemleri için çok da kolay bir hedef değil. Küçük boyut, aerodinamik tasarım ve tasarımda metalik olmayan parçaların baskın olması radarlar tarafından fark edilmemesini sağlıyor. Savaş başlığı dokuz kilogramı metal kasa, kırk bir kilogramı da patlayıcı olmak üzere toplamda elli kilogram. Alçak irtifadan uçan kamikaze İHA hedefini vurmadan önce yüz metre irtifaya kadar düşüyor. Radar tarafından algılanması biraz da bu yüzden zor. İsrail Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen Harop ve Harpi kamikaze İHA'larının ters mühendislik uygulaması ile Şahitlerin üretildiği tahmin ediliyor. İran bu drone yüzünden Amerika ve Avrupa ülkeleri tarafından yaptırıma maruz kaldı. Peki bu İHA'nın dezavantajları yok mu? Shahed yüz otuz altılar büyük, yavaş ve gürültülü olduğu için askeri hedeflere karşı pek etkili olmadığı gözlemlendi. Fakat bazı kaynaklar askeri hedeflerden ziyade sivil altyapıyı tahrip etmek için özel olarak üretildiğini ifade ediyor. Parazite karşı hassas olan uydu navigasyonuna bağlı olduğu için kaybolma ihtimali oldukça yüksek. Soğuk bölgelerde zayıf performans gösterdiği de özellikle Rusya-Ukrayna savaşında gözlemlenmişti. Günlerdir saldıracağım diye bağıran, hatta Amerika'ya bunun bilgisini veren İran'ın kullandığı mühimmatın kabiliyetleri işte bunlardı. İran bu saldırıyla kendi halkına bombalanan Şam Büyükelçilik binasının intikamını aldım mesajını verdi. Bu saldırılar Orta Doğu'da suları daha da ısıtır mı bilinmez. Ancak şurası kesin ki Netanyahu kaybettiği kamuoyu desteğini bu saldırılar sayesinde yeniden sağlamaya çalışacak.